Merhaba, ben psikolog Bekir Yavuz. Bugün sizlerle üzerine konuşacağımız konu çocuklarda gelişimsel değerlendirme. Gelişimsel değerlendirme normal gelişim gösteren, gelişim geriliği şüphesi olan, üstün zekalı olan her çocuğun gelişimini bütünsel bir şekilde değerlendirmek olarak tanımlayabiliriz. Gelişimsel değerlendirme yapmak için çocukta mutlaka bir sorun olmasını beklemiyoruz. Tıpkı doktor kontrolüne gider gibi periyodik olarak gelişimsel değerlendirme yapmak çocukta oluşabilecek sorunların erkenden belirlenmesine ve erkenden müdahale edilmesine olanak sağlar. Bu değerlendirmede çocuğun yaşı ve bireysel farklılığına uygun olarak bilişsel, sosyal, duygusal, fiziksel, öz bakım, dil gelişimi, matematik becerileri ve okuma yazma becerileri gibi alanlar değerlendirilir. Her çocuk için yapılan gelişimsel değerlendirme çocuğun ihtiyacına göre değişkenlik gösterebilir. Peki hangi durumlarda gelişimsel değerlendirmeye başvuruyoruz? Akademik becerilerde zorlanma durumu, otizm spektrum bozukluğu, gelişim geriliği, gecikmiş konuşma, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu ve bilişsel gerilik belirtileri gösteren çocukların yanında normal gelişim gösteren ancak ileride oluşabilecek durumları önceden belirlemek adına bu çocuklarda da gelişimsel değerlendirme yapabiliriz. Eğer sizler de kurumlarımızda verdiğimiz ücretsiz değerlendirme hizmetinden faydalanmak isterseniz Instagram DM yoluyla veya Instagram profilimizde yer alan iletişim numaraları üzerinden randevu oluşturabilirsiniz. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.